Yani. Dündar Taşer'e çok aşırı bir yönelişimiz oldu o dönemde. Nitekim birileri de sormuş ona. Ya Dündar Bey, niye siz lider değilsiniz? Ya bu Türkeş çok sevimli bir adam değil. Çok siz çok güzel bir insansınız, güzel konuşuyorsunuz. Çok kültürlüsünüz. Bulunduğunuz her yerde de birdenbire kavruyorsunuz, alıyorsunuz filan. Halkın içine giriyorsunuz. Siz niye lider olmuyorsunuz diye sormuşlar. Dündar abi demiş ki yani ben onu doğrudan dinlemedim. Sonradan anlattılar ve yazdım da ben bunu. Ülkü yolunda yazdım bunu. Demiş ki dedikleriniz doğru değil. Türkeş benden iyi hatiptir, filandır, kültürlüdür filan ama bir fark vardır. Şu duvarın yıkılması lazım derlerse tekme atarım, omuz atarım, yıkmaya çalışırım. Ama yıkılmazsa yıkılmıyor diye bırakırım. Türkeş gider kafasını gözünü kırar, ayağını elini parçalar, ya yıkar ya yığılır kalır. İşte on, o yüzden o lider demiş. Ah yani Türkeş'in de böyle bir niteliği vardı. Biz hepimiz onun yanından ayrıldık. O ortaokul çocuklarıyla yine başladı. <laughs> Görürdüm ben bakanken karşıda inip çıkıyor. Böyle beş altı katlı bir merdiven, asansör de yok. Ve çocuklar çıkıyor. Sordum ya ne yapıyor genel başkanımız? Dediler ki orada liseli gençlere ders veriyor. Böyle birisiydi.